Bir otoparkta her bir araç için bir saate kadar beş T L ücret alınmakta, bir saatten sonraki her bir saat için ekstra iki T L ücret alınmaktadır. Buna göre bu otoparkta dört saat kalan her bir araç için ödenecek olan otopark ücretini gösteren fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar, bir saate kadar olan süreçte beş T L. bir saatten şöyle diyelim sıfır ile bir arasında beş T L ücret olacakmış. Diyor ki bir saatten sonraki her bir saat için ekstra iki T L, yani bir saatle iki saat arasında bu durumda iki T L eklediğimizde yedi T L olacaktır. iki saatle üç saat arasında ise iki T L daha eklediğimizde dokuz T L olacaktır. Ee, ve bu şekilde devam edecektir. üç saatle dört saat arası bu durumda on bir T L olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Ve sıfır ile bir saat arası sabit beş T L alınacak. bir saatle iki saat arası sabit yedi T L. iki ile üç arası sabit dokuz, üç ile dört arası sabit on bir T L olacaktır. Şimdi baktığımızda A seçeneğine bakıyorum mesela arkadaşlar. sıfır ile bir arasına baktığımda buranın sabit olmadığını görüyorum. Giderek arttığını görüyorum. Mesela şurada ödenen ücretle şurada ödenen ücret farklıdır. Ama bize ne demişti? sıfır ile bir arasında kaç dakika kaldı fark etmez. Önemli olan sıfır ile bir saat arasında, e, kaç para ödediği. beş T L ödediği sabit olacağı için bunu eledik. E, B seçeneğine baktığımızda bak şurada öde, e, ödenilen ücretle şurada ödenilen ücret aynı değil. Dolayısıyla burada da sabit olmadığını görüyoruz. C seçeneğine baktığımda bak şurada ödenen ücrete bakıyorum beşe götürüyor beni. Şurada ödenen ücrete bakıyorum yine beşe götürüyor. Sabit olduğunu görüyorum. Bu bir kalsın diyorum. D'ye baktığımda yine şuradan e, bakıyorum beşe götürdü beni. Buradan bakıyorum yine beşe götürdü. Sabit olduğunu görüyorum. Bu da kalsın. E'ye baktığımda mesela şurada ödenen ücret ile şurada ödenen ücretin aynı olmadığını görüyoruz. O zaman bu da sabit değildir. Bunu da elemiş olduk. İki tane seçeneğimiz kaldı. Bunların birbirinden farkı şu arkadaşlar. Mesela burada şuranın içi boş, buranın içi dolu, diğerinde de tam tersi. Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım. sıfır saat, yani o, e, şu anda araç otoparkta hiç kalmadığında ücret öder miyiz? Niye ücret ödeyelim hiç kalmadan, değil mi? O yüzden sıfırda ödemeyi sıfırdan sonra ödemeye başlarız. Yani sıfırın boş kalması, sıfırın karşılığı şurasıdır. Buranın boş kalması gerekir. Devam ettik. bir saate kadar beş T L ödenecek. bir saat de dahil olmak üzere beş T L. bir saatin biraz daha üstüne çıktığında arkadaşlar bu sefer yedi T L'ye e, ödenecek. Ne zamana kadar? iki saat olana kadar. iki saatte de yedi T L ödenecek ve bu şekilde devam edecek. Diğerine baktığımızda ise arkadaşlar burada mesela bir saati durduğumuzda yediye götürdüğünü görüyoruz. Ama biz bir saatte de beş T L ödüyorduk. Dolayısıyla D'yi değil C'yi kabul ederiz. Cevabımız budur.
Aşağıdaki şekilde bir sokağın aydınlatma direğinin lambasının zemine uzaklığı dokuz metre ve çocuğun boyu x metredir. Çocuğun lambasına, lamba hizasından ok yönünde beş metre uzaklaşmış hali ve gölgesi de aşağıda verilmiştir. Yani çocuğun birinci hali ile ikinci hali arasında beş metrelik mesafe varmış arkadaşlar. Ve çocuğun boyunun da x metre olduğunu söylemiş. Yani şurası x metre. Ee, ve aynı zamanda demiş ki aydınlatma direğin, e, direğinin lambasının zemine uzaklığı dokuz metre demiş. Yani şuranın da uzunluğunun dokuz metre olduğunu söylemiş arkadaşlar. Peki başka bilgi vermiş mi? Başka bilgi vermemiş şu anda. Çocuğun beş metre uzaklıktaki uzunluğu ile gölgesinin oluşturduğu üçgenin alanı G A X olarak ifade edilmiştir. Yani şuradaki üçgenden bahsediyor arkadaşlar. Bu üçgenin alanının G A X olduğunu söylüyor. Bu tabii ki bir dik üçgen. Çocuk dik bir şekilde durduğu için diyebiliriz. Aynı şekilde burası da dik bir üçgen. Şimdi bu üçgende şöyle bir orantı kurabiliriz aslında, değil mi? Şurası bölü şurası, yani x bölü dokuz. Şuraya da a diyecek olursak arkadaşlar, burası bölü tamamı diyorduk değil mi? Yani a bölü a artı beş dedik. Çok güzel. Şimdi biz a'yı x cinsinden bir bulmaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. A çarpı x artı beş x eşittir dokuz a oldu arkadaşlar. Ee, burada a'ları tek bir tarafta toplayalım. Burada beş x kaldı. A x'i diğer tarafa atıyorum. dokuz a eksi ax oldu. beş x eşittir dedik. A parantezinde dokuz eksi x geldi. İki tarafı da dokuz eksi x'e bölecek olursak a'nın aslında beş x bölü dokuz eksi x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuranın. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? Bize ne demişti? Bu alanı G A X olarak tanımlıyorum. Bu G A X nedir diye sormuştu bize. Üçgenin alanını biz nasıl buluruz? Taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman yazıyorum G A X. G A X eşittir. Tabanımız burada nedir arkadaşlar? A'dır değil mi? A'yı da beş x bölü dokuz eksi x olarak bulduk. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de burada x'tir. Bölü iki deriz. Şurayı bir toparlayacak olursak beş x ile x'i çarptığımızda beş x kare oldu. Aşağıda da iki ile dokuz eksi x'i çarptığımızda on sekiz eksi iki x oldu. Şimdi seçeneklere baktığımızda hangisinde var bu diye bakıyoruz. Ceyhan seçeneğinde vardır. Cevabımız bu olur. Yukarıdaki düzenekte top kabında bulunan kırmızı, mavi ve sarı renkli toplar boya duvarından geçip arkadaki top havuzuna düşmektedir. Boya duvarından geçen toplar geçtiği bölümün rengin üstüne alıp renk değiştirebilir demiş. Örnek vermiş. Kırmızı olan top mesela sarı olan e, duvardan geçtiğinde e, turuncu oluşturuyormuş. Kırmızı top mavi olan e, duvardan geçtiğinde mor rengi oluşturuyor. Mavi ile sarı olduğunda yeşil, mavi ile mavi olduğunda mavi oluyor demiş.
Buna göre kırmızı topun boya duvarından sarı renkli bölümünden geçtiği bilindiğine göre diyor arkadaşlar. Kırmızı sarıdan geçiyor. O zaman kırmızıyla sarı birleşecek. Kırmızıyla sarı birleştiğinde turuncu rengi verecektir. Yani e, toplardan birinden turuncu renk geldiği kesin. Peki bize ne sormuş? Top havuzuna düşen üç topun renklerinin oluşturduğu görüntü kümesi kaç farklı şekilde olur diye sormuş bize. Şimdi kırmızı top kesinlikle sarıdan geçmişti. Geldik mavi topa. Mavi top kırmızıdan da geçebilir, maviden de geçebilir, sarıdan da geçebilir. Yani mavi top için mavi artı sarı diyebiliriz. Mavi artı kırmızı diyebiliriz ya da mavi artı mavi diyebiliriz arkadaşlar. üç farklı seçeneğimiz var. Sarı top için düşünecek olursak bunun için de aslında üç farklı seçeneğimiz var. Sarı top kırmızı duvardan geçebilir, mavi duvardan geçebilir ve sarı duvardan geçebilir deriz. Şimdi birinci topumuz yani kırmızı toptan turuncu geldiği kesindi. Çünkü sarı duvardan geçtiği kesindi. Burada oluşturacağımız kümeler nasıl olur buna bir bakalım arkadaşlar. Şimdi turuncu topun olduğu kesin. Turuncu mesela şurada M artı S'yi kabul etsek, M artı S, hatta M artı S yerine direkt yeşil yazabiliriz. Mavi ile kırmızının yerine mor yazabiliriz arkadaşlar. E, mavi ile mavinin yerine de mavi yazabiliriz. Burada sarı ile kır, kırmızının yerine turuncu yazabiliriz. Sarı ile mavinin yerine yeşil yazabiliriz. Sarı ile sarının yerine de sarı yazabiliriz aslında. Şimdi şöyle diyelim o zaman. Mavi ile sarı geldiğini, yani yeşil geldiğini kabul edeceksek, şu mavi olan toptan yani sarı duvardan geçtiğini düşünecek olursak yeşil gelecektir. Şimdi bunu kabul ederek üçüncü turuncu da gelmiş olabilir, yeşil de gelmiş olabilir, sarı da gelmiş olabilir. Turuncu geldiği ihtimalini yazdım. Sonra turuncu, yeşil, yeşil geldiği ihtimali yazdım ve turuncu, e, yeşil, buradan da sarı geldiği ihtimali yazdık. Şu an biz turuncuyla buradan yeşil geldiğini kabul ettik. Diğer üç ihtimali burada yazdık. Şimdi buradan mor geldiğini kabul edecek olursak arkadaşlar, yeşil değil de mor geldiğini kabul edecek olursak, o zaman birinciden turuncu, ikinciden mor diyeceğiz. Üçüncüden turuncu gelmiş olabilir. Birinciden turuncu, ikinciden mor, üçüncüden yeşil gelmiş olabilir. Birinciden turuncu, ikinciden mor, üçüncüden sarı gelmiş olabilir. Tamam, mor gelme ihtimalini de yazmış olduk. Sıra geldi mavi ihtimaline. Şimdi buranın zaten turuncu olduğu kesindi. Buradan da mavi geldiğini düşünüyoruz. Ee, burada üçüncü kısımda turuncu gelmiş olabilir diyeceğiz. Yeşil gelmiş olabilir diyeceğiz. Ve sarı gelmiş olabilir diyeceğiz. Şimdi burada baktığımızda tekrar eden bir şey var mı arkadaşlar? Baktığımızda aslında hepsinin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kümenin içerisinde bu elemanların hepsi olacaktır. Kaç eleman var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane eleman oldu. Cevabımız Denizli seçeneği.
Aşağıda bir telefonun şarj edilmeye başladığındaki görüntüsü verilmiştir. Buna göre demiş üç farklı durum var burada. Birincide uygulamaları kullanmış, bu şekilde şarj etmiş. İkinciye baktığımızda telefonla konuşma var burada, bu şekilde şarj ediyor. Burada da YouTube'da e, video izlemiş. Burada da bu şekilde bir görüntü var. Diyor ki üç ayrı durumda saat on beş sıfır sıfırdan sonra geçen süredeki şarj durumları aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi telefonla konuşuyorken arkadaşlar on beş sıfır sıfırdan on beş yirmiye kadar, yani yirmi dakika telefonla konuşmuş, yüzde ondan yüzde kırka çıkmış şarjı, yani yüzde otuz artmış şarjı. yirmi dakikada yüzde otuz artıyorsa o zaman on dakikada da ne kadar artacaktır? yüzde on beş kadar artacaktır diyebiliriz. Bu telefonla konuşuyorken ki durumumuzdur. Şuraya baktığımızda uygulamalar açık olduğunda on beş sıfır sıfırdan on beş otuza kadar otuz dakika geçmiştir. otuz dakikada yüzde ondan yüzde yetmişe yükselmiş, yani yüzde altmış yükselmiştir. otuz dakikada yüzde altmış yükseldiyse eğer on dakikada da bunun üçte biri kadar, yani yüzde yirmi yükselmiş, yükselir diyebiliriz. Bu da e, uygulamalar açıkken. Bir de YouTube açıkken bakalım arkadaşlar. on beş sıfır sıfırdan on beş kırka kadar kırk dakika geçmiş. kırk dakikada şarj yüzde ondan yüzde otuza kadar yükselmiş. Yani ne kadar yükselmiş oldu buradan? yüzde yirmi yükselmiş oldu. kırk dakikada yüzde yirmi yükseliyorsa dörde böldüğümüzde on dakikada yüzde beş yükselecektir diyebiliriz. Bu da YouTube kullanıyorken ki, e, yüzdemizdir bizim. Şimdi A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar konuşurken şarj yüzdesini vermiş bize. Ne demişti bize? yüzde ondayken şarja takılıyor demişti. Ama burada e, en baştaki şarja takıldığındaki halini yüzde sıfır olarak göstermiş. Yanlışı burada yapmıştır arkadaşlar. Bunu bu yüzden eledik. B'ye bakıyorum. Video izlerken şarj yüzdesi. Bunda da aynı durum söz konusu. Bak sıfırdan başlatmış ama e, ne demiştik biz? on beş çift sıfırda yüzde ondu şarjı. Yani yüzde sıfırdan değil yüzde ondan başlatmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu da eledik. C seçeneğinde yüzde yirmi ile başlatmış arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eledik. D seçeneğinde yüzde yirmi ile başlatmış. Bunu da eledik. E seçeneğine baktığımızda ise video izlerken şarj yüzdesi demiş ve burada yüzde ondan başlatmış arkadaşlar. Biz de bunu istiyorduk zaten. En başta çünkü yüzde on şarj vardı ilk şarjı taktığımız anda. Ee, video izlerken E, şuradaki YouTube olarak göstermişti bunu. kırk dakikada yüzde yirmi idi, on dakikada yüzde beş. Her on dakikada yüzde beş artacaktır. Bakıyoruz burada on dakika geçmiş ve yüzde on beşe yükselmiş. on dakika daha geçmiş yüzde yirmiye yükselmiş. on dakika daha geçmiş yüzde yirmi beşe yükselmiş. Bu durumda E'yi doğru olarak bulmuş oluruz. Cevabımız budur.